Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı değerlendirmem şöyle. Galatasaray Galatasaray'da Davinson Sanchez'in o eline çarptı mı net bir görüntü yok. O yüzden onun hakkında net bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Onun dışında Torreira'ya bir yani Torreira'nın eline bir müdahale var gibi ama o kapalı böyle giriyor yani, kapalı yani. O da temiz. Onun dışında hakemden memnun değilim arkadaşlar. Çünkü çok oyunu durduruyor. Oyun zevki sıfır. Oyun zevki sıfır. Yani topun oyunda kalma süresi açıklanır ama ilk yarı yirmi yirmi beş bence. Bu kadar oyun durması, bu kadar sakatlanmalar olur mu ya? Düzgün bir oyun istiyoruz. Düzgün bir yani maç izlemek istiyoruz biz taraftar olarak. İnşallah ikinci yarı güzel işler olur. Morata ikinci yarı girer, iyi işler yapar. İkinci yarı için başarılar.